Selam arkadaşlar, bugün Brawl Stars oynayacağız yeni hesabımda. Daha 200-300 gibi istek atabilirsiniz. ID kodumu göstereyim ben. Birazcık bu aralar kötüyüm, o yüzden birazcık kötü ses geliyordur herhalde. Şimdi şöyle girelim. Bakın. Şöyle giriyorum. 10 karakterim var. Çakım var. Sonra ID kodum bakın burada. Arkadaşlık isteği atabilirsiniz. İsterseniz. İsminizi de yorumlara yazın. Çünkü bilmiyorum. O yüzden bilmiyorum yani. Grubumuzda arkadaşlar gidebilirsiniz. Bakın. Burada bu da ID kodum. Durun bir. Bu aralar bayağı bir kötü değil. Çok bayağı bir şey oluyorum. Burnum akıyor yani. Dolu. Şimdi şöyle bir dükkana bakalım. Siz bence önerim var, bunu alabilirsiniz. 529 ama paranız fazla varsa. Ama şöyle bakalım bir dükkana. Onlara da destek olabilirsiniz. Hadi şimdi bir görevleri yapmayalım da birazcık siz de çapla oynayalım. Ne diyorsunuz? Bence olur. Şöyle tek oynayalım. Öneriniz varsa yaparım. Benim için sıkıntı yok. Benim başka bir hesabım var, çok iyi. Siz yani noob olduğumu sanmayın.
Şöyle atalım şunu. Şöyle yapalım. Oh, gel. Aa, dur dur dur. Yenildik. Atacakken tam yenildik. Neyse, bir iki yüzü kaldık. Bakalım gelecek mi? Hayır. Burada arkadaşlarım var. Dur. Heh. Burnum çok tıkalı ama ben bu kulüpten çıkıp kendim kulübüm yapsam gelebilirsiniz. Kulüp oluştur. Bakın. Oyun dü ya kanal. Dünya kanal. Tamam, böyle yapacağım. Profil simgemizde böyle. Hatta mavi olmasın. İstediğiniz rengi yazın. Kral olsun. Bence kırmızı. Açıklama: oyun dünyası aboneleri gelebilir. Verebilir yazmışım, durun. Gelebilir. Ve ayrıca mega kumbara kasılır. Gereken kupa 0. Katılım açık. Ama sadece davetle yapacağım. Nauru değil. Nerede bu? Türkiye.
Heh. Türkiye. İsmim Bravo Oyuncusu. Gelin siz de biraz görev yapın. Darly'yi seçelim. Darly'de neler varmış? 100.000 hasar ver, 5 savaş kazan, 5 2 savaş kazanacağız. Sonra başka bir şey yapmayacağız. Bir de hasar vereceğiz. Depotu ben efsanevi star hediyesinden çıkarttım. Haberiniz olsun, ücretsiz star hediyesi veriliyor. Efsanevi. Al. Karışmayacaktık değil mi? Ona karışmamamız gerek. Yoksa dın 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 dın. Tüh ben senin. Çık çık. Çık. Yok, ben elmas kapmaca oynayayım. Ne görevim varmış bakalım. Aa! Ses şunu. Beş, bir savaş kazanacağız. Tamam. Benim için uyar. Kolay. Bizde gene var, bu var. Öylesine yapayım ben. <laughs> Garip olsun. Al. Kolaylar ya. İstediğiniz zaman oynarız. Benim için fark etmiyor valla. Ama 12'den sonra oynayamayız. Ben ilkokulda olduğum için 12'de değil yani. Bir de falan gidiyoruz. Dur şunu üstüne ultiyi basayım bir. Al. Sen de öl. Hadi sen de öl. Hadi öl. Öl. Hayır. Tamam, normal. Durun bir.
Fark ettiyseniz bayağı bir duruyorum. Al sana, al sana, al sana. Alalım şu elmaslarımızı. Siz hayırdır lan? Al sana bombi. Al sana bombi. Al sana bombi. Yeah. Kolaylar ya. Easy. Yani kolay. İngilizce bilmeyenlere söyledim. Bini aldık. 30'u aldık. Oo. Süper Ender ya. Ah be. Bakın size de hatta bilmeyenler Brawl Pass Plus böyle durdurup bakabilirsiniz bunlara. Siz genelde bakmışsınızdır da görmemişsinizdir. Yani noob'lara gösterdim. Noob derken size demek istemedim. Abone olmayanlara. Hayır, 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 hayır. Hayır, ben senin. Neyse, canım dolsun bir. Ara sıra da saldırayım. Aa, sen ne ara oraya geldin? Aa, çok şaşırdım. Al sana bombi. Al sana bombi. Arkadaşlar ismi söyleyeyim ben çünkü bilmiyorum, bazılarını etmiyorum. Kabul. O yüzden yani sıkıntı olur.
Hay. Saat olmuş. İyi. Ne yaptınız la? Wow. 1500 aldık. Burayı açtık. 100 aldık. Koltuğu açamadık. Hadi efsanevi. Ah be. Almayalım. Bunlar da bitti. Sıra El Primo. Holololo. İki savaş kazanalım şimdi. Hadi bakalım, gelin gelin. Gelin gelin. Bir de bakın El Primo bayağı bir güçlü ama ölüyorum ben. Bakın izleyin onlara geldiğimde. Tamam tamam, bu normal. Sinirlendim. Alın. İşte böyle ölürsünüz. Çok hızlı atıyorum ya. Hep ölüyorum ama çok kişi öl. Al sana bombi. Al sana dombi. Al sana bombi. 9 oldu. Beni asıl şimdi sinirlendiler. Hadi bebe. Ha. Al sana bombi. Al sana dombili. Uuu, adam tek yaptı ha. Adam bombaladı beni. Siz gidin, ben hallederim.
Şöyle gülen yüz atalım. <laughs> Ha. 7 kişi öldürmüşüm. Bir savaş daha. Bir savaş daha atalım. Kolay gidiyor ya, değil mi? Ama megalar kutular aslında kaldırmamalıydı. Bir de yeni bir tane anime karakteri gelecek. Ama gerçekten ses çok iyi. Ama gerçekten ses çok iyi. Arkadaşlar sesi o kadar iyi ki inanamayacaksınız. Allah Allah, acaba ne olabilir? Gidin Onur kanalına, tüm karakterler vs bir gizemli bir karakter. Yeni karakter. Bir de Angelo diye bir karakter gelecek. TMMMM. Harry Potter. Harry Potter ne yapıyorsun lan sen? Harry Potter bir şey yazıyordu. El Curaso ne yazıyor? Harry Potter. Harry Potter. Harry Potter o, tamam mı? Benim sözüm dinlemeniz lazım. Hayır. Eğlenceli değil. Ve geldi sprey. <laughs> Ben neden bu kadar uzattım? Aa, spreyler çok iyi. Sprey.
Şöyle kendimize normal bir şey mi alsak? Veya yok ya. İyi bu. Tamam abi, biliyoruz yıldız gücünü abi. Hala gösteriyor, alamıyoruz ki.